E, izin verirseniz toparlarken birkaç kelime e, söylemek istiyorum, bir şeyleri e, kayda geçirmek istiyorum. Birincisi, başkanım sizden rica ediyorum, e, e, size yapılan e, en hafif tabirle saldırıları e, isim vermezseniz e, daha e, bunun azaldığını göreceksiniz. Çünkü tek sermayesi Beşiktaş olan bir takım insanlar e, başkana e, yine beni bağışlayın kullanacağım kelime için saldırarak e, kendi küçük camialarında prim yapmaya çalışıyorlar. E, bunları yok kabul etmek, ben öyle yapıyorum, en doğrusudur diye düşünüyorum.
Başkanım müsaade ederseniz bir şey arz edeyim. Araya gireceğim orada. Yani Trabzonsporlu olanlar e, son derece saygın insanlar. Ben e, bunu özellikle burada vurgulamak istiyorum. Benim bir Beşiktaşlı başkan olmam sıfatı var iken benim Trabzonsporlu olmamı söylemek doğru değil. Bunu ifade etmek istedim. E, bunu ne olur burada belirtmek istiyorum.
Ben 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 on, de,
Yoksa Trabzonsporlular e, hepsi çok saygın insanlar.
e, arkadaşlarımız, dostlarımız,
Ama ben Beşiktaş başkanı olmam sıfatı var iken benim bunu söylenmesi benim için e, hoş olmamıştır. Onu belirttim. Teşekkür ederim.
E, ben buna itiraz etmiyorum. Benim itirazım isim vermezsek diyorum. Çünkü tek adam, adam diyeceğim, bana adam dedi diyecek. Peki adam değilsin o zaman diyeyim. Ee, insanları tek sermayesi Beşiktaş'a, e, Beşiktaş. Tek sermayesi Beşiktaş. Başka hiçbir şey yok hayatta. E, toplumda bir yere edinememiş, bir yere gelememiş, ömrünün sonuna geliyor. Bunu küçümsemek için söylemiyorum. E, kibir benim yanıma bile uğramaz. Mümkün değil uğraması kibir. Ama bakıyorsun her taşın altından e, aynı isim çıkıyor. Dolayısıyla bunu söylemezseniz bu eninde sonunda böyle kendi kendine yiyip biter. Böyle amip gibi bölüne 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 kaybolur gider diye düşünüyorum. Bu bir. Ee, iki, şimdi benim aklımda da bir takım yazılar yazıyor. Bir tanesi e, şimdi mesaj geliyor, diyor ki sen bunu diyor bir evvelki yönetimde niye söylemedin e, Beşiktaş'ın bu durumda? Ya Allah'tan kayıtlar var. Allah'tan her şey kayda geçiyor. Hem görüntülü kayıp hem e, ses kayıtları. Bunu defalarca söylediğimi divan toplantılarında e, kayıtlarda biraz takip eden girer bulur, internete giren e, bulur. Gelir kulübe, kulüpten isteyen bulur. Ama halen diyor ki sen bunları niye söylemedin? E, cevap bile vermemek lazım.